Tutuklamak sizin göreviniz değil mi?
Nahit Nahit'le ne işi var?
Ha, sizin göreviniz bu. Herkesin çocuğu okuyor. Kimin canı yana? Ananın, babanın, torunum benim canım yanıyor değil mi? Benim canım yanıyor çocuk yok mu? Bu kanundur.
Olay 17 Ağustos saat 6 sırasında gerçekleşti. Evde yemek hazırlıyordum. Annem ve babam köydeydi. Ablam ise kuaförde, işte çalışıyor. Daha sonra beni aradı. Ne yaptığımı sordu. Yemek hazırladığımı söyledim. Eşin ve çocukların evde olduğunu, birlikte yemek yemeyi teklif etti. Daha sonra ben de babamdan ve ablamdan izin almam gerektiğini söyleyerek telefonu kapattım. Aile dostumuz ve komşumuz olduğu için birbirimize gelip gittiğimiz biriydi. Babam geri çevirmedi. Tamam git dedi. Yemeğini yedikten sonra eve gel ve dersini çalış dedi. Daha sonra ben geri döndüm. Babamın izin verdiğini söyledim. Kendisinde kapının önünde olduğunu söyledi. Kapımızın önünden beni arabayla aldı. Daha sonra evine gittik. Mutfağı ve odaları gezdim. Eşine yenge diye hitap ediyorum. Yengem nerede dedim. Ben odaları gezerken kendisi kapıyı kilitledi. Daha sonrasında onları sen boş ver şimdi dedi. Mutfakta oturduk. Daha sonra odaya, salona geçelim dedi. Televizyon izleriz diye söyledi. Odaya geçtik. Sonra yanıma oturdu. Bana yaklaştı. Elimi aldı eline. Elimin içini ve Avcumun içini ve elimin dışını okşadı. Ocak ayından beri bana ilgisi olduğunu söyledi. Sana ilgim var, bunun farkında değil miydin dedi. Ben şok oldum, elim ayağım titredi, elim ayağım boşaldı. Hiçbir şey yapamadım. Hiçbir şey diyemedim. Daha sonra başörtümü çıkardı. Boynumdan öpmeye kalkıştı. İki kez dudağımdan öpmeye kalkıştı. O sıra benim boynumdan falan öperken ben telefonumu çıkarıp gizlice ablama mesaj attım. Sadece mesajında ara diye yazabildim. Daha sonrasında ablam aradı. Ne yapıyorsun dedi. Ablam deyim hemen gel dedim. Ablam geldi. Ama ablama yaklaşık 10 dakika falan kapıyı geç açtı. Ablam gelmeden önce başörtümü kucağıma doğru attı. Ablana hiçbir şey söylemeyeceksin dedi. Elimde uygunsuz uygunsuz fotoğrafların var dedi. Onları herkese gösteririm dedi. Beni bu şekilde tehdit etti. Kimseye söylemeyeceksin dedi. Hiç kimseye anlatmayacaksın bu olayları dedi. İşte daha sonra ablama kapıyı geç açarken ben o sıra başörtümü yaptım. Ablama hiçbir şey söyleyemedim. Ablam geldiğinde gitmek istediğimi söyledim. Ablam tamam dedi. Yaklaşık 5 dakika durmadan, 5 dakika oldu veya olmadı tam hatırlamıyorum. Eve geldik. Sabaha kadar hiç uyuyamadım. Psikolojim çok bozuldu. Yaptıklarını, hani söylediklerini hiçbirini unutamadım. Kursta ilk derse girdik. Derse girmeden önce öğretmenimiz neyin var, nasılsın diye sorduğunda iyiyim dedim. Hiçbir şey söylemedim. İlk dersten sonra teneffüste o sıra ilk dersi zaten dinleyemedim. Sürekli kafamı sıranın üstüne koydum. Sonra teneffüste arkadaşıma hemen anlattım. Saklayamadım çünkü. Ondan sonra arkadaşıma anlattıktan sonra öğretmenimize, hocamıza söylememiz gerektiğini söyledi. Hocamızın yanına gittik. Öğretmenimize ağlamaklı bir şekilde her şeyi anlattım. Ondan sonra öğretmenimiz işte korkmamam gerektiğini, aileme haber vermem gerektiğini, işte adalet yerini bulur gibisinden şeyler söyledi. Daha sonra ben Kursundan çıktım. Ablamın yanına geldim. Ablama kaldığımız evin anahtarını verdim. Çünkü ben köye gidip babamları anlatacaktım. Ablamın yanına gelmeden önce o kurstan çıktığımda yazdığım tek şey şu oldu. Akşamdan beri yaptıklarını unutamıyorum. Akşamki yaptıklarını unutamıyorum. Psikolojim çok bozuldu. Kardeşi ve kendi babama söyleyeceğim. Yüzünü dahi görmek istemiyorum diye mesaj attım. Ondan sonra bu mesajımdan sonra sürekli bana geri döndü. Sürekli aradı, sürekli aradı, sürekli aradı, sürekli mesajlar attı. Aç, aç, aç senin yaptıklarını unutalım gibisinden şeyler yazdı. Ondan sonra ben ablamın yanına geldiğimde ablama mesajları da aradığında gösterdim. Ondan sonra otobüs durağına gittiğimde en son mesajı sen istedin neden böyle yapıyorsun yazdı. Ondan sonra ben telefonu açtım. Sen ne demek istiyorsun? Ben senden ne isteyebilirim? Babam yaşındasın. Seni babama söyleyeceğim. Unutamıyorum yaptıklarını. Senin de kızların var, senin de çocukların var. Senin kızlarına, senin kızına bunu benim babam yapsa nasıl olur diye tepki gösterdim. Bana yalvarmaya başladı. İşimden olurum, ailemden olurum, annemler, babamlar birbirlerine girer, tartışma olur, okul hayatım biter gibisinden laflar söyledi. Ben dayanamadım, ağlarken kapattım. Kardeşi beni aradı. Aramasının sebebi de mesajımda seni kardeşine söyleyeceğim dememdi. Kardeşi beni aradığında ilk numarası kayıtlı değildi. Siz kimsiniz dedim. Ben Serdar abin dedi. Efendim dedim. İşte yanlış anlaşılma olmuş. Babanlara yalan söyledim de. Bu olayı kapatalım. Bu olay burada bitsin. Öyle abim öyle şey yapmaz. Sen yanlış anlamışsındır gibisinden laflar söyledi. Okul hayatım biter, okula gidemezsin dedi. Herkesin işte ağzında lafın anılır dedi. Söylememem gerektiğini söyledi. Ben de tekrar yüzüne kapattım. Ondan sonra babamın eve, köye geldiğimizde her şeyi babama anlattım. Babam bana kızmadı. Sadece babam sinir krizi geçirdi. Ben anlatırken sinir krizi geçirdim. O gece hastaneye gittiğimizde gereken muayeneler yapıldı. Tedavimi gördüm. Psikiyatri bir sürü ilaçlar verdi.
Cuma 21 Ekim'de gerçekleşen duruşmadan sonra tahliye edildiği için bunu alındıramadım. Çünkü mahkemede iki tane avukatı vardı. Sürekli bana iftira attılar. Sürekli rızası var. İşte kızın suçu, gelmeseydi etmeseydi gibisinden laflar söylediler. Beni çok aşağıladılar. Hem akrabaları hem de benim akrabalarımın içinde. Bunu kendime yediremedim. Çok gücüme gitti, çok alındım. Psikiyatri haplarımı da kullanmayı bırakmıştım. Daha sonra böyle çok üzgündüm. Moralim bozuktu. Hiçbir şey söylemedim. Anneme başımın ağrıdığını söyledim ve kendimi odamı kilitledim. Daha sonra ağlıyordum. Yine yaptıkları mahkemedeki konuşmalar, attığı iftiralar, söylediği laflar hepsi aklımın ucundan çıkmadı. Gözümün önüne geldi yaptıkları. Bir anlık sinirle, öfkeyle hepsini, ilaçlarımın hepsini attım, yuttum. O şekilde kendisinden şikayetçiyim. Adaletin yerini bulmasını istiyorum. Tekrar içeri girmesini istiyorum. Ben cinsel istismara uğradım. Benim yaşımdaki kızlar hiçbir kimsenin bu şekilde tacize uğramasını istemiyorum.